Oo boncukcuğum. Vay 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 vay. Yine oturmuşum maşallah, yelekler, kazaklar. Kız ne güzel olmuşsun kız sen. He? Kışa, kış reaksiyonu mu bu? Kışın böyle mi giyiyorsun?
Evet. Bunu Yasemin gönderdiydi bana.
Yasemin kim ya? Kim Yasemin?
Bir kızım Yasemin, Allah Allah.
Ama ne Yasemin'in bitiyor, ne Ayşe'nin bitiyor, ne Fatma'm bitiyor ya. Nasıl gidiyor abam? İyi misin?
Adam
Var mı yaramaz durum? Ne yaptınız? Ne ettiniz? Anlatın bakalım. Bütün
sana sormalı, evin içinde ne yalnız
aşk ne yapayım ben? Ben biliyorsun nöbet çıkışıydı. Arkadaşlar da hadi gezelim. Biraz dolaştık, biraz ettik, kahvaltı yaptık. Ya dedim ki bir monoton bir hayatım var. Eve gidiyorum. Anam babamla, kızımla biraz dedim kendime bir vakit ayırayım dedim. Yani bu illaki dedim akşam dışarı çıkmak değil dedim. Gideyim kahvaltıyı, brunch yapalım mesela. Brunch ne biliyor musun? Öğlen on ikiden sonra yapılan yemeğe brunch diyorlar. Ben de yeni öğrendim. Belki yanlış söyleyebilirimdir. Sonra dedim ki gittim işte oturduk muhabbet kırgır şamata ederken aha geldik. Şimdi birazdan az bir uyuyabilirsem uyuyacağım. Sonra ne yapacağım? Akşam yine nöbete gideceğim. Sağ.
Nasıl?
Nasıl? Ben sana dünkü nöbetim kendi nöbetim değil, bugünkü nöbetim kendi nöbetim. Allah'tan kızımız olmamışım ben ya. Ya ben senin kız olsaydım ne yapardım acaba ya? Ne yapardım beni kız olsaydım? Köye eve köye çıkartmaz mıydın dışarı?
Ya onun için demedim ben, sen de yarın akşam da nöbetçiyim dedim, bunun için, onun için dedim.
Tam bu akşam işte. Yarın akşam nöbetçi değil mi? Yarın nöbetçi değil. Bu akşam. Bu akşam nöbetçi. Peki bir şey soracağım. Ben şimdi bir tane kızım. Senin kızın. Kocam beni dövdü. Geldim dedim ki sana. Anne dedim. Kocam beni dövüyor. İçiyor da. İçki de içmiyor. Bırak içkiyi. İçki karıştırma. Kocam beş vakit namazında beni dövüyor.
Hı. Hı.
Senin yanına geldim. Ne yaparsın?
Bir oturun, ikisini yüzleştirin. Kimde hata, kimde suç, oradan birdenbire atlaman.
Hata yok bende. Git kızım.
Hayır.
Bir dakika.
O hatasız değil, tek taraflı değildi. Ben bir seni dinleyeyim, bir de kız kocanı dinleyeyim. Ona göre karar vereyim derim. Öyle hadi bir akıllı şöyle yapıyor, böyle yapıyor demen.
Kocam,
Öyle yapan gelin de kız da dikiş tutmaz.
kocam şimdi dedim ben karısıyım. Koca diyor ki her akşam gezelim tozalım. Ben de diyorum madam almıyor benim dedim. Başım ağrıyor, dişim ağrıyor. Bundan ayrılır mı?
Yavrum ortasını bulacağız daha, sen konuşacağız diyorsun sana. Ortasını bul.
Her akşam diyorum. Haftada yedi gün var her akşam. Olma, olur mu?
Öyle, öyle pislik var işte, öyle pislikler. Sen anlıyorsun öyle pislikle, canından bezdirecek pislikler.
Kim?
Ya bırak benim yine moralimi bozacağım sen sen ya.
Kız ben kırk iki senedir ya. Ya yan yana görmedim, bırak şeyi.
Ya.
Ya.
Sen benim hiçbir şeyimi görmedin. Ben böyle paşalar gibi yaşadığımı gördün sen benim oturduğumda.
Bir tek dileğim var. Tamam, ben şimdi ben senin oğlunun bir karıyla evlendim. Karı geldi. Ben geziyorum. Tozuyorum, kafama göre takılıyorum. Karı evde oturuyor. Karı diyor ki sana Süleyman eve köye girmiyor diyor.
Hı.
Akşam gece saat üçte dörtte geliyorum. Ben diyor Süleyman'la ayrılacağım diyor. Sen beni iki üç kere uyarıyorsun.
Hı.
Ben yine uyarılara uymuyorum. Geziyorum, tozuyorum. Ne yaparsın? Kıza ne dersin?
Ne derin onun burnuna bir osuruk koy gitsin derim. Çünkü eve köye girmeyen, yurda yuva bağlamayandan hayır çıkmaz.
Ben. Oğlun mu ama seni korumak?
Oğlum da olsan orta düz, düzgün konuşacaksın. Oğlum da olsa, kızım da olsa.
Beni korumaz mısın?
Hatalıysa, kim hatalıysa ona koy bir gitsin.
Beni korumaz mısın?
Koruma. Vallahi koruma.
Niye?
Sen eve köye girmeyip karıya köye eve hayır etmeyen insandan ne hayır geliyor ya?
Gelmez mi?
Gelmez. Gelmez.
Karı olduk, adam olduk, başka. Başka ne, ne sorabilirim ki sana bilmiyorum ki. Neyse, Gülistan ne yapmış? Aradın mı, konuştun mu?
Ben nasıl konuşacağım arayayım ben?
Dün Oktay aramadı mı?
Oktay akşam aradı işte, yemeğe götürmüştü anasını. Oradan ağır gezmişler, kışın oraya gidiyoruz diyordu, bilmiyorum.
Nereye yemeğe götürmüş?
Bilmiyorum, hatırlı lokantaya götürmüştü.
Hmm. Niye bastırarak söylüyorum? Ben seni götürmedim mi? Öyle şu anda ima yapıyor.
Her şeye bir şey buluyor, mahana buluyor, her şeyden bir şey çıkarıyor.
Bir bak bakayım bana. Tamam bir bak bakayım bana.
Bir karı vardı hani şunu şöyle seçmiş, Ayşe Ayşe. Bir Ayşe vardı diye şeyde, Seda Sayan'da.
Ha.
Ben şilveli konuştu, anladım, ben şeyli konuştu, ben anladım diyordu, aynı o akıldasın.
Gerçekten öyle mi düşündün? Ben seni götürmedim mi hiçbir şey?
Ben seni, ben beni yemeğe götürmedi dedim mi ben sana?
Öyle vurdurdun, laf vurdurdun sanki.
Öyle bir şey fikrimde de yok, aklımda da yok.
Zikrinde?
Hiç yok. Ben evimde Allah'a şükür yemeğimi yiyebiliyorum. Elimden ayağımdan düşürmesin. Kapıya bakıtmasın Allah.
Amin.
Sabahtan beri daha şimdi oturdum. Bir büyük bir küçük tencere dolma sardım, lahana dolması. Oturdum yeni.
Oo, lahana.
Birini buzluğa koydum, birini de pişir diyor.
Niye yukarıya göndermedin?
Yukarıdaki de aldı kelem dursun topuğunu dayasında.
Sen onu gönderirsin.
Gönderme. Aynı kelemden bana dalındı, ona dalındı, dürer, oturu dürer.
Bir şarkı vardı. Ah gülüm etme gülüm, mor menekşe sümbülüm, sen bana gelmezsen ben sensiz ne yaparım gülüm. Ah gülüm bol gülüm, mor menekşe sümbülüm, beni özledin mi? Ah güzel mi yam benim, mia mia mia. Yani aşkım yapacak bir şey yok. Dün Coşkun aldı mı şeyi, pastayı?
Hı.
Tamam. İyi oldu. Onu da yedirdiğimiz iyi oldu. Ay bir ton işim var ya. E anlat bakalım başka ne yaptınız? Gelen giden olmadı.
Yok.
Kral erkenden yattı. Sigarası nerede o? Dün Yusuf'tan sigara gönderdim. Getirdi mi Yusuf?
Götürdü.
He?
Götürdü ona bir
Yedi mi? Bana bak öyle yapıyor. Nerede sigara diyor. Diyorum ki ne sigarası? Sigara ver bana diyor. Ya. Sırf sana, sırf sana burada sinir davranmasın diye o sigarayı alıveriyorum. Sırf seni canını sıkmasın diye o civarayı alıveriyorum. Ne yemeği yaptın?
şey pişirdim ha. Pa, paça şey bir, bir işim kalmışmış onu pişirdim.
Paça mı pişirdin?
Yıkadım. Ha.
Oh.
Dolma bir şey.
Oh dolma da çok güzel olur. Annem benim koca annedir bir tanesi. Annesinin bir tanesi bir tanesi. Benim küçük annem küçük annem. Senin adın haydi kururum haberim kedim. Bugün ayın yedisi vardı şeyin, çocuğun yedisi okunuyormuş bugün. Pazar günü. Okundu hatta. Şeyin orada camide okunmuş. Öğlen namazında.
Kimseden bir şey duymadım.
Yapma. Yapma vallahi ağzına tükürürüm seni ya.
Ya birden geliyor.
He?
Ölmüyor o günün şeyin belli olmuyor.
Ney?
Yedi gün geldi geçti sanarsın, ailesine soracak.
Değil mi? Ölen gitti. Bu dünyadan kurtuldu. Bir tane bir milyoncu Mehmet diye bir adam vardı. Herkesten bir milyon istiyordu. İnternette çıkıyor sürekli, bak göstereyim. O da ölmüş ya kız. O da fenomen işte. Fenomen diyorlar ya.
Hı.
Ay ışığım, dert ortağım, vay aman, bırakay gitsin. Sen kal bu gece.
Hepimiz ölecek.
Öleceğiz değil mi hepimiz?
Canlı bir şey kalmayacak.
Herkes gidecek mi bu dünyadan? Peki bu dünyadan gitmeden ne yapmamız lazım söyle.
Allah'a karşı hatalarını düzelecek.
Şey kıymet bir milyon. bir milyoncu Mehmet. Aa bak bu kalp krizinden geçirmiş orada. Aa bak bu. elli iki yaş. Gitti.
Allah rahmet etsin. Allah orada kimseyi sıkıntı yapar.
Ah ah. Hayat kısa. Değer bilmek lazım. Değere değer katmak lazım. Kalp kırmamak lazım. Kalp kırarsan ne olacak? Bir gün hayata bu dünyadan vazgeçeceğiz boncukcuğum. O yüzden insanlarla alakalı kıymetini, değerini hiçbir zaman düşürmeyeceksin. Şimdi bazı buradan karılar kocalarını öldürmüşler. Tamam mı? Şimdi sana diyor ki karı, biz diyor kocamızı diyor kıymet bilmedik. Şimdi sen kıymet bilmiyorsun ki mesela Ahmet için.
O benim kıymetimi biliyor mu?
Kralcı. Bir saniye.
Her şey karşılıklı. Sen karşındakinden kötülük görersen ona iyilik yapar mısın?
Yapmaz.
Ağzı, deminden yemeği yedi, aha oraya gitti. Yemek, yemeği beğenmediği için. Pırasa yemeği, ayranını keşkek koydum, pırasa yemeği yedim. Dün et dedim, bugün de o. Gitti orada beddua diyor. Ne dersin buna? Gece kalk, dün ben maka, ev makarnası pişirdim akşam. Dün ta tavuk vardı, tavuğu yedi. Pilavına tavuğu yedi. Akşam gecede e, Semih gelecek diye akşam kızından ikimize makarna pişirdim, ev makarnası.
Yedi o bir tabak kız. Ben de sardım, sofra bezine koydum, şey ettim. Onu yedikten sonra geldi. Maşallah gece insan onu yiyince bir daha uyku bile uyuyamaz ya. Vallahi kalktı millet yatınca. Hilal bu gece buraya geldi saat on ikide. Burada yattı seni.
Hmm.
Uyuyamamış, hiç uyumadım dedi. Takır takır geldi. Yedi, yine yattı. Bunları ben yapmasam nasıl yiyecek de beddua diyor bana.
Ben bir şey demedim. Şimdi buradakiler bazı karılar, tamam mı? Seni diyor ki işte e, biz diyor kocamıza böyle davranmadık. Kocan nerede diyorum, öldü. Kocana zamanında davrandın mı?
Benim çektiğim kahri çekemez kimse.
Kahir.
Saat sekizde bunun ne işi var?
Şuraya bakarak söyle bak.
Bunun sekizde ne işi var?
Yani ne iş var?
Kalksa yatsa ya bugün pazar. Kız okula gitmiyor.
Ama adam da dün de doğru söylüyor. Dün diyor ki saat on buçukta kalkıyorum. Ben de sizi anlamadım diyor. Sabah erken kalkıyorum, erken kalktı diyorsunuz diyor. Geç kalkıyorum, geç kalktı diyor. Adam da doğru söylüyor. Bu adam da doğru söylüyor.
Ne zaman geç kalktı bu? Bir, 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 bir gece kalkmış, bir gün kalkmış.
Dün on buçukta kalktı.
Nasıl on buçuk ya?
On buçuğa da geliyordu.
Bu kız okula gitmiyor diye ben kalkmıyorum yatacağım. Kalktı erkenden.
Erkenden kalkıyor mu hep?
Kalkıyor, görmüyor musun sen kalktığını her gün? Yüzüne sıçtı bunun evladı. Senin yüzüne sıçmadılar mı? Tuvaletin önünde doğurdu mu? Kötü tuvaletin önünde kapıda yoktu. Herhalde bundan ellerine. Tuvalete yakın olduğu için yüzüne sıçmışlar senin ellerine.
Ama sen ya ama ben anlamıyorum ya.
Ha.
Ya sen dedin ki bak şimdi orada ya diyorsun ki bak tekrar söylüyorum. Diyorsun ki sen görmüyor musun?
Bunları kim yapıp da götürüyor da beddua ediyor diyor. Buna karşılık kim ne yapar? Şunu soruyorum ben sana.
Aşkım sen kalktığını görmüyor musun? Ben nereden göreyim kalktığını? Sen gör.
Sabahleyin görüyor musun kalkıp da gittiğini takır takır mutfaklara.
<laughs> Takır takır mıydı?
Dey, başka yere çekiyor ya. Ya Rabbi ya Resulallah. Bu akıl bize ihsan eyle ya Rabbi ya.
Mia. Mia gel buraya Mia. Abi oğlum. Yani arkadaşlar siz görüyor musunuz kocanızın kalktığını? Ay ışığım, dert ortağım, vay aman yakamazsın sen. Yağmur yağar, ıslanırsın, vay aman.
Eyvah.
Eyvah, eyvah telefon gitti.
Telefon düşecek.
Telefon gitti. Ne yaparız, ne ederiz? Şimdi bir telefon alır dedik. Gücümüz de yoktu. Şimdi nasıl alacağız?
Hı.
Para.
Niye? Alayım, alay o zaman gücün var da şimdi nasıl gücün olmuyor?
Param yok artık.
Cebimde yüz T L para yok. Maaştan maaşa. Biz devlet memuru adamız. Senin gibi kocamız yok arkamızda. Hazır gelsin al. Hazır gel. Ayın yirmi biri. Bugün mübarek gün. Cuma mübarek gün. Faziye. Al yirmiyi. Al yirmi mi alıyorsun on beş mi? Kaç?
kırk lira. kırk milyar alıyor.
kırk mı?
Ayrının koku nerede neye alıyor?
Kaç para?
Sen git var yat hadi yat. Çın, çının düşmüş sen ne bok yiyeceğini bilemiyorum. Git. Git yat.
Tam bir saniye.
Hadi git yat.
Kendine çok iyi bak. Tamam. Üzme kendini, tamam mı?
Üzerine utansın.
Dünya malı dünyada kalıyor.
Hiç ağzıma değme.
Dünya malı dünyada kalıyor.
Çok kötü ağzım çok.
Tamam mı? Dünya malı dünyada kalıyor.
Utancıma takındım yine şimdi.
Şimdi ayın on dördünde gidiyoruz seninle. Çiçeğe gidiyoruz.
Nasıl bir acı Allah sorsun ki.
Hadi bakalım. Allah'a emanet olun.
Kaçırt ışıkları.
Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Dikkat et. Akşamüstü görüşürüz.
Yemek yiyecek misin?
Şimdi yemiyorum yemek falan. Hadi.
Oldu hadi Allah'a emanet ol.
Görüşürüz. Sağ olasın.
Hadi.